Yanayız yani ya.
Evet.
Tamam abi. Evet.
Ben bu çatıdan başlayayım.
Abi bunlar aç.
Abi.
Ya ben kar buldum. Kar doksan sekiz oldum da bir de otomatik bulaydım.
Aynen ben de arıyorum da.
Ha, D P ile oynayayım o zaman.
İki baygın abi.
Fişek de bulduk.
Şurada iki baygına sağda.
Yasin silah aldım geri. De adamlar vardı sağ önümüzdeler. Tuttu. Şarjör yeniliyorum.
Bot. He ben.
Hadi A V M. Sen süpersin.
Sen miydin? Aslanım. Beni vuran. Lan o kadar çatışma var.
Nasıl kasıyor?
Sen bu in aşağı.
İndim oradan. Can basıyorum. Onun baygını var.
Baygını bitirmeye çalışacağım.
Tamam bitir.
Tamam bitirdim.
Süpersin.
Bakacağım ola.
Tamam. Ha, mantar.
Yasin o arkadaki de aklında olsun. Erkan'ın verdiği.
Abi gelmişler.
Mantarda biri var. Bakıyorum. Şimdi ben nereye bakayım?
Önümdeler.
Geldim lan. Tam onu alacak. Tam orada mantarı alıyordum.
Bir kişi daha var.
Geldim.
O bir kişi yattı oraya.
Gördüm. Burada biri daha var.
Tamam.
Haydi be, sağda var.
Gel abi gel, gel.
Ben cover'dayım.
Tamam tamam tamam.
Sağdakini alabilirsin. Nerede de görünmüyor ki.
İçeri gelmen lazım abi.
Geliyorum geliyorum. Çıkmayacaktım. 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 Hadi yetiş.
Gel gel.
Ay sen.
Ah.
Mantar ya mantar.
Oo.
Ben mantardan mantarı alacaktım o pezevenk. Bu atladı mantardan.
O bize zaten gelir. Ama ben her gün buradayım. Her gün onun yanındayım. Bunlar nasıl insanlar? Beni dinlemediler bile. İlki bayağı garip bir
Gel.
Tamam gider bu alana.
Gel.
Gitti alana gitti.
O alanda gider.
Gel gel. Canı da az.
Gitti gitti düştü zaten.
Düştü mü? Aha.
Düştü he düştü.
Baygını alayım. Leşini alayım.
Vermeyecek ibne sana. <laughs>
İbne leşi de vermedi.
Varmadan önce bu dosyayı okumanızı rica ediyorum.
Sola doğru gidiyor.
Gördüm abi. O da gördü.
Buyurun.
O da gördü. Güzel. Öbürü ona koşacak.
Burada bütün
Evet, evin önünde o da.
Nereye kayboldu bu Geek? Ona burada beklemesini söylemiştim. Geek'i gördün mü? Eğer onu bulamazsan babam beni öldürür.
Yallah lobi.